Bu da iki dört yüzün yeğeni. Onu da saldık. Ay maşallah, ikisi bir arada. Ne güzel oldular, görüyor musunuz? Hala bir tokat kaldırmadık. İstesem tuttururum bunları ama kaldırmayacağım abi. Gerek yok. Adamlar dediklerine göre Mart yavrularını kaldırmaya başlamışlar. Ay maşallah, görüyor musunuz? Bu büyük olan ona tutmuyor. Ne güzel oldular abi ya. Ne güzel oldular. Tüyünün güzelliğine bakın ya. İşte bu yaşta atmazsa, tüyünü tamamen tamamlattırırsan tüyü böyle hem parlak olur hem güzel olur, sağlam olur. Gevrek gevrek atıp horozların tüyü tam gelmediği zaman gevrek olur. Çok çabuk da kırılır abi. Atmayacak. Görüyorsunuz gelin gibiler. Mart son yavrusu. Nisan saysan hesaplayın kaç ay olduğunu. Nisan bir de buna. Çoğusu başlamış. Başlayın abi. Bize ihtiyacımız yok. Acelemiz de yok. Elinize alırsınız ıskartaları. Ondan sonra atarsınız bize mesajınızı. Ondan sonra yandım Allah dersiniz. İşte öyle oldu, böyle oldu. Bunlar da bizim altın kızlar. Kümes maşallah. Dolu abi. altı yedi tanesi dışarı çıktılar. Atladılar şuradan yukarı. Şimdi bunları da salacağım. Şöyle bir kısa video paylaşayım dedim. Tüyde olan var. Tüyden çıkmak üzere olan var. Tüyünü kurutmuş olan var. Yani maşallah maşallah. Bu sene bu tavuğu düşünüyorum. Bakalım hayırlısıyla. Allah nasip ederse. Tayı tavuğun yavrularını denedik. Çok iyi. Adana'da da denedik. Çok iyi çıktı Bekir diyor. Abi böyle bir sistem harikası olmaz. Bulamazlar Hint horozu diyor. Bunu da kullanabilirim. Karamsarda kaldık abi. Kullanmaya kalksam on iki on üç tane tavuk kullanmak istiyorum. Hangi birinden kullanacağız? En istediğim kafamdaki şekli kuracağım. Ona göre iki tavuk bakacağız hayırlısıyla. Biraz rahatsız olan var. Şuradaki tavuk bir türlü düzelmedi. Apı getirdiğinden beri bir ciğerde bir sıkıntı var. Topluyor, ediyor. Tekrar azıcık soğuklar etti mi tekrar rahatsızlaşıyor. Bakalım ona da ilaç tekrar başlayacağım. Düzelecek, tekrar aynı olacak gerçi de. Bak, görüyor musunuz abi? İğne iğne tüyde tavuklar. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah maşallah. Bak bakayım bana. Ee, şöyle işte abi. Şöyle bir kısa video olsun abi. Ah, gel bakayım gel.
Kaşına gözüne bak abi, görüyor musunuz? Neyse beş dakikalık video yeter. Temizliğe başlayacağım. Komple bahçe süpürülecek abi. Kümesler temizlenecek. Yemler, sular. İç kümeslerin altı temizlenecek. Bunları komple yemi suyu, onların yemi suyu, şu kablar değişecek. Şuralar süpürülecek. Çok işim var, o yüzden bu kadar video yeter. Neyse, herkese hayırlı günler. Hakkınızı helal edin, selametle kalın.